Merhaba arkadaşlar. User Story otuz dokuzda bizden bir kullanıcı eklememizi istiyor. Şimdi biz e, bir kullanıcı eklemeyi göreceğiz. E, iki tane zaten sistem admin ekleyebiliyoruz. Burada bize limitten e, haber ediyor. İki tane ekleyebiliyoruz. Bakalım bizim kaç tane user'ımız var. Hemen Home'a gidiyorum. Buradan kullanıcılara geliyorum arkadaşlar. Kullanıcılardan e, hemen kullanıcılarıma bakıyorum. Sadece Engin Baştürk var. İkinci bir user'ım yok. Yeni bir kullanıcı diyorum. Benden ne istiyor? Emily Anderson adında bir kullanıcı. Rolü C F O olsun. Salesforce lisansı sistem administrator. Manager'da kendimi eşitle, eşitleyeceğim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Emily yazıyorum. Soyadını Anderson yazıyorum. Anderson. Sonra e-mail adresini Emily e, Anderson. Bunu e, siz de yapmışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden Vehicle Manager V M yazıyorum ben. Nokta gmail nokta e, gmail V M nokta com diyorum arkadaşlar bu şekilde. Umarım siz aynısını kullanmamışsınızdır. Problem olmaması için biliyorsunuz username'ler unique. E, rol olarak C F O'yu seçiyorum. E, lisans olarak Salesforce'u seçiyorum. Yani en çok yetkiye sahip olan lisans ve profil olarak sistem administrator seçiyorum ve aşağıya görüyorum. Manager olarak da kendimi seçiyorum arkadaşlar. Ben burada varım, Engin Baştürk olarak Manager seçiyorum. Bu şekilde bir kullanıcı ekleyebilirsiniz. Bu da sistem admin. Sizinle aynı yetkilere sahip bir kullanıcı. Save diyorum. Bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi limit hakkım bana problem vermedi. Eğer isterseniz Company Setting'e gidin arkadaşlar. Company Information'a gidin. Company Information'da şunu göreceksiniz. E, bütün limitler var arkadaşlar burada. Bakalım bizim limitimizde ne var? E, normalde Salesforce limiti iki tane var. İkisini de kullandık. Şu anda bizim sıfır limitimiz var arkadaşlar.